Bağlantımızla. Alo. İyi akşamlar.
Alo, hayırlı akşamlar.
Buyurun. Nasıl yardımcı olabilir hocamız?
Ee, Ben damar yolu iltihabı için bir e, e, ilaç o- var mı diye soracaktım.
Damar, damar iltihabı.
Tabii ki.
Vaskülit.
Damar yolu.
Vaskülit. Vaskülit mi diyorsunuz? Evet. Şimdi damarlardaki iltihaplanmaya karşı, yani damarların iç yüzeyinde oluşan iltihaplara karşı iksir aloe vera jel alıç forte cordyceps forte damar şeyi enfeksiyon şeyi kişi kullandığı zaman altı yedi hafta içerisinde ağır bir vaka değilse, yani bu Behçet de olabilir bazen, vaskülit mi dedi, damar il, yolu iltihabı dedi. Yani bilmek lazım kesin olarak. Neden kaynaklanır bu iltihap? Yani kesin bildiği zaman mesela e, diyelim ki venöz yetmezlikse at kestanesi gerekir. Varisse at kestanesi gerekir. Damarlarda iç yüzeyinde plak oluşmuşsa alış gerekir. Yani hastalığa göre değişir. Tam olarak nasıl bir hastalık onu anlamadan bir şey söylemek doğru değil. Yani konuşmamız gerekir. Yani bilgi sahibi, detaylı bir bilgi sahibi olmam gerekir ki şu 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 demem lazım. Ha,